Ben şurasına şey yapmaya gideceğim de. Epey daha var daha. Şurası çok iyi oldu. Karadeniz'in petrol potansiyelinin, Doğu Karadeniz'in ve Batı Karadeniz bölgesinin petrol potansiyeline yönelik olarak daha önce yaptığımız akademik yayınlar çerçevesinde hem Rize Çayeli açıklarında hem Ünye açıklarında, ayrıca Gürcistan Batum açıklarında petrol sızıntıları hem uydu verilerle hem de jeofizik verilerle tespit edilmişti. Bugün de Rize Çayeli açıklarında bu sızıntılardan bizzat yerinde örnekler almak suretiyle bunun varlığını kendi gözlerimizle de gördük, varlığını hissettik. Bununla ilgili olarak şimdi aldığımız örnekler üzerinde analizler yapılacak ve bunların kalitesi tespit edilmeye çalışılacaktır. Buradaki amaç aslında şu: biz Türkiye'nin petrol, doğalgaz potansiyelinin ortaya çıkarılması. Daha nerelerde petrol var? Biz de akademik olarak Türkiye petrollerine yardımcı olabilir miyiz? Onunla ilgili çalışma yaptık. Türkiye'nin nerelerinde petrol sızıntıları, bunların haritalamasına yönelik olarak yaptığımız çalışmaların bir devamı. Jeolojik yöntem, hatta uzaktan algılama yöntemiyle bilinen bir yer. Dolayısıyla onların bu bölgeye de çalışma yapması için raporlarımızı onlarla paylaşıyoruz. Karadeniz yalnızca hamsinin, balığın çıktığı bir yer değil. Bundan sonra Karadeniz artık enerjinin, Türkiye'nin enerjisinin büyük bir miktarının karşılandığı bir deniz olacak.